War. War never changes.
Fallout dediğimizde aklımıza gelen ilk dizeler eminim ki biraz önce duyduğumuz dizelerdir. Fallout serisinin bize gösterdiği en önemli şey nükleer bir savaş olursa başımıza gelebilecek olaylardır. Tabii ki tamamen aynısı olacak demiyorum ama sonunda gerçekten milyonlarca ölüm olacağı kesin. Fallout evreni İkinci Dünya Savaşı'na kadar bizim dünyamız ile aynı seyirde ilerler. Ancak bu tarihten sonra ayrılır ve alternatif bir çizgide ilerler. Oyunumuz bin dokuz yüz ellili yıllarda baş gösteren komünizm paranoyası ve retrofütüristik bilim kurgu öğelerinden yararlanmıştır. Bu nedenle ilk oyun yirmi ikinci yüzyılda geçmesine rağmen oyundaki yirmi ikinci yüzyıl günümüz insanın hayal ürünü değil de sanki bin dokuz yüz ellide yaşayan birinin hayal gücünden çıkmışa benzemektedir. İkinci Dünya Savaşı sırasında A B D'nin Japonya'ya atom bombaları atması ve savaşın bitmesinden sonra Fallout evrenine doğru kırılım başlar. Bu tarihten sonra gerçek dünyada gerçekleşen olaylarla Fallout evrenindeki olaylar farklılık gösterir. Yaşanan farklılıklara örnek gösterecek olursak, bizim dünyamızda on altı Nisan bin dokuz yüz altmış birde uzaya çıkma girişimindeki ilk insan Yuri Gagarin'dir. Fakat Fallout evreninde bu kişi Carl Bell'dir. Farklılıklara başka bir örnekse transistörlerdir. Transistörler dünyamızda bin dokuz yüz kırk yedide icat edilmiştir. Günümüzde bilgisayarlar cebimize kadar küçüldüyse bunu transistörlere borçluyuz. Fakat Fallout evreninde transistörler hiçbir zaman icat edilmemiştir. Bunun sonucunda yirmi ikinci yüzyılda bile televizyonlar, bilgisayarlar ve benzeri elektrikli eşyaların boyutu çok büyük ve çok ağırdır. Ayrıca Fallout evreninde televizyonlarda ve bilgisayar monitörlerinde katot ışını tüpü kullanıldığından bu monitörler monokrom yani siyah beyaz özelliktedirler. Fallout evrenindeki bilgisayarlar hantal ve ilkel gözükebilirler. Fakat ileri düzey yapay zeka ürünleri mevcuttur. Fallout evreni transistöre sahip olmamasına rağmen günümüz teknolojisinden çok daha ilerideydi. Pip-Boy'lara gelecek olursak, Pip-Boy'lar günümüzdeki akıllı saatlere benzerlik gösterirler. Vault'larda sığınmaya gelen ve orada çalışan insanlar tarafından kullanılan kişisel verileri gösteren bilgisayardır. Pip-Boy'lar oyunda en büyük yardımcımızdır. Canımızı, üzerimizdeki eşyaları, haritayı ve hatta radyo özelliği bile bulunmaktadır.
Fallout evreni aslında yirmi üç Ekim iki bin yetmiş yedi yılında meydana gelen ve sadece iki saat süren büyük savaşla beraber başlar. Bu büyük savaşın en önemli sebebi dünyadaki kaynakların tükenme noktasına gelmesi ve büyük devletlerin kaynak için birbirleriyle savaşması. Bu savaş sonunda dünya nükleer bir çöplüğe döner. Anlayacağınız yaşanmaz bir hale gelir ve devlet mantığı tamamen tarihe karışır. Büyük savaşı yıllar önce tahmin eden A B D hükümeti ve Vault-Tec isimli şirket, tahmini sayısı yüz yirmi iki olan Vault'lar yani nükleer sığınakları inşa eder. Bu sığınakların toplam kapasitesinin aşağı yukarı dört yüz bin kişilik olduğu bilinmektedir. Her bir Vault'un birer kod numarası, kuralları ve ayrı kıyafeti bulunur. Vault'ların amacı nükleer bir felakette bile insanları yüzyıllar boyunca güvende tutmak olarak belirlenmişti. Fakat daha sonra öğreniyoruz ki aslında Vault'ların sığınak değil de birer deney alanı olduğunu. Bu konuda daha fazla detaya girmeyeceğim çünkü spoiler'a kaçıyor. Geri kalanını merak edenlere önerim şu: oyunları oynayıp cevabı kendilerinin bulmalarıdır. Fallout evrenindeki önemli olaylara sırasıyla tekrardan bakacak olursak, bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Amerikan hükümeti komünizm tehdidine karşı çözüm arar ve Amerika on üç özerk eyalete bölünür. iki bin iki yılında West Tek kurulur. iki bin otuz yedi yılında insan görünümlü androidler yerine ahtapot yaratıklı görünümlü insanların en çok tercih ettiği ve zamanın vazgeçilmezi olan The mister Handy robotlar icat edilir. Bu robotlar nükleer enerjiyle çalışmaktadır. Böylece nükleer kıyamet yaşansa bile bu robotlar çalışmaya devam edecektir. iki bin kırk dört yılında Nuka-Cola icat edilir. iki bin elli bir yılında Amerika Birleşik Devletleri petrol kaynaklarını taze tutmak için Meksika'yı işgal eder. Nisan iki bin elli ikide kaynak savaşları başlamıştır. Kaynak savaşlarının en önemli sebebi dünyanın kaynaklarının gittikçe tükenmesi ve hızla azalan kaynaklardan daha fazla pay almak isteyen ülkelerin bunun için birbirleriyle çatışmaya başlamalarıdır. Savaştan önce meydana gelen önemli olaylar arasında A B D'nin Kanada'yı ilhak etmesi, Alaska'da Çinliler ile Amerikalıların çatışmaları ve Birleşmiş Milletler'in varlığına son verilmesi gösterilebilir. iki bin elli dört yılında Amerika Birleşik Devletleri Project Safe House'u harekete geçirmiş ve Vault yani sığınakların inşasına başlamıştır. Savaşın yaklaştığını fark edip iki bin elli dört yılında harekete geçen Amerika, Vault-Tec isimli bir kuruluşa kaynak sağlayarak Vault isimli büyük yeraltı sığınakları inşa etmesini sağlamıştır. Amacı insanları kurtarmak gibi gösterilen bu sığınakların arasındaki bağlantılar savaş başladığı zaman beklenmedik bir şekilde kopar.
iki bin elli beş yılında West Tek yani vebayı yok etmek için yeni bir virüs üzerinde çalışmaya başlar. Devletin de el atması ile Pan Immunity Virion Project isimli proje seçilir ve zoraki evrim virüsü yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlar. yirmi üç Ekim iki bin yetmiş yedide büyük savaş meydana gelmiştir ve sadece iki saat süren bu nükleer savaşın sonucunda dünya karanlık bir çağa girmiştir. Bu videoda Fallout evreni hakkında elimden geldiğince sizi bilgilendirmeye çalıştım. Bu seriyi sıkıcı olmaması için iki parçaya ayırmaya karar verdim. Bu videoda Fallout evreni başlangıcı ve bizim dünyamızdan farklılıklarına değindim. Diğer videoda ise Fallout evrenindeki varlıkları, birlikleri, yaşadıkları mekanları ve kullandıkları araçları inceleyeceğiz. Bu videodan da bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.